Bugün 18 Ekim Pazar 2020, 1 Rabiülevvel 1442 Hicri. Harem-i Şerif bu sabah namazı itibariyle elhamdülillah açıldı. Rabbim gelmeyi ve açılışta bulunmayı da nasip etti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ıma şükürler olsun. Elhamdülillah. Harem-i Şerif bugün itibariyle günde 5 vakit namazı açıldı inşallah. Fakat girişte tasrih, önceden tasrih almak gerekiyor. O tasrihi 2-3 yerde göstermek ve kontrolden geçmek şartıyla ancak hareme girilebiliyor.
Çok sıkı tedbirlerle hareme girilebiliyor. Önceden internet ortamında herkesin oluşturduğu bir portal var. O portaldan tesrih alınıyor. Tasrih diyorlar ona. Ancak o şekilde harem-i şerife girilebiliyor. 2-3 yerde de kontrol etmek şartıyla çok sıkı tedbirler var. Şu an sabah namazı vakti. Hayırlısı da inşallah bu sabah namazı vaktiyle birlikte harem-i şerif günde 5 vakit namazı açılmış. Elhamdülillah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم.
Salatu hayrun.
الله أكبر، الله أكبر.
La ilahe illallah.
لا إله إلا الله.
La ilahe.